أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 104 Hümeze Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 104. Suresidir. 9 ayettir. 30 kelime 130 harften ibarettir. Mekke'de nazil olmuştur. 9 ayetten ibarettir. Adını 1. ayetteki Hümeze kelimesinden almıştır. Bismi adıyla, Allah'ı Allah'ın adıyla, Rahman-ı Rahman, Rahimi Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Veylun yazıklar olsun likulli herkese. Humezetin arkadan çekiştiren, lümezetin gözü kaş gözü ile eğlenen, gözü kaşı ile eğlenen, arkadan çekiştiren, gözü kaşı ile eğlenen herkese yazıklar olsun. Ellezî öyle ki ceme'a biriktirip malen bir malı ve addede sayan hu onu, öyle ki malı biriktirip ve onu sayan. Yahsebu sanıyor enne gerçekten malehu malının ahledehu onu kendisini ebedileştireceğini sanıyor. Gerçekten malının kendisini ebedileştireceğini sanıyor. Kellezi kella hayır, kella hayır leyumbezenne hayır andolsun ki leyumbezenne atılacaktır. Fi içine hutame, hutamenin içine atılacak. Hayır andolsun ki hutamenin içine atılacaktır. Vama nerede edra bilirsin ke sen ma ne olduğunu hutame, hutamenin ne olduğunu ve sen hutamenin ne olduğunu nerede bilirsin? Narun ateşidir. Allah'ın ateşidir. Muqade tutuşturulmuş. Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir hutame.
Elleti öyle ki tattali'u işler ala üzerine efideti gönüllerin. Öyle ki acısı ve yakışı gönüllerin üzerine işler. İnneha o aleyhim onların üzerine mu'sade kilitlenmiştir. O onların üzerine kilitlenmiştir. Fi amedin ve sütunlarda mümeddede uzatılmış bağlanacaklardır. Uzatılmış ateşten sütunlara da bağlanacaklardır. Bu ayetin mal ve servet çokluğuyla gururlanıp insanlarla alay ederek onların şahsiyetlerini zedeleyen Ahnes bin Şureyk isimli putperest Arap hakkında indiği rivayet edilmiştir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.